Evet, oyun sonrası oyunculardan Melis Babadağ ile beraberiz. Masal Savaşçıları projesinde yer almak sizin için nasıl bir deneyim?
Muhteşem bir deneyimdi. Çocuklarla her alanda beraber iş yapmaya bayılıyorum. Birçok başka sosyal sorumluluk projelerinde de zaten yer aldım. Yani bir de ayrıca böyle özel çocuklarla beraber çok iddialı bir deneyim yaşandı. Kendileri bile çok şaşırdılar kendilerine, nasıl yaptık biz bunu diye. Onların o yolculuğunu böyle seyretmek çok keyifliydi.
Sahnede çocuklarla çalışırken en çok etkilendiğiniz an ne oldu?
Biraz önce alkışı aldıktan sonra içeri girdiklerinde hepsinin çok yoğun bir duygu patlaması yaşamasına şahit olmak. Sordum, ne hissediyorsunuz, ne bu gözyaşları, neden durduramıyorlar kendilerini, nasıl ağlıyorlar, ne oluyor dedim. Dedi ki şaşkınlık en başta, sevinç, sonra bir de üzüntü dediler ama hani diyemiyorlar da tam. Sanırım ilk defa gerçekten mutluluktan ağladıkları bir an oldu. Bir duygu boşalması yaşadılar. Onu görmek çok enteresandı. Meğersem içlerinde ne kadar çok o şeyi biriktirmişler. Yani hiç çaktırmıyorlardı. Aa, oyun oynuyor gibi geliyordu onlara zannediyordum. Ve sahneye çıktıklarında hiçbir provada olmadıkları kadar müthiş bir disiplinle harika iş çıkardılar. Ve sonunda da acayip bir duygu patlaması yaşadılar. Bu çok ilginç geldi bana. Etkilendim yani.
Gerçekten ben de izleyici olarak çok etkilendim. Çok başarılıydılar.
Evet.
Bu kadar organize ve dediğiniz gibi disiplinle hareket etmelerini ben de izleyici olarak beklemiyordum.
Evet.
Demek ki aslında bu da doğru yönlendirmeye ne kadar ihtiyaç olduğunu da gösteriyor.
Evet.
Projenin amacı da bu.
Aynen.
Peki siz bu sosyal sorumluluk projelerinde sanatın dönüştürücü gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler söyleyebiliriz?
Tam kalbinde sanat aslında. Çünkü bir yerde sosyal sorumluluk yaparken zaten sanatı hep kullanıyoruz. Farkında olmadan. Ya iletişim sanatını kullanıyoruz, yani bir yaratımla oluyor bunlar. Bir yaratıcı düşünceyle başlıyor her şey. Çünkü sosyal anlamda bir sorumluluk yüklenmek zaten başlı başına bir duygu meselesi. O duyguyu açığa çıkarmak için zaten sanatla iç içe oluyorsunuz. Bu hep böyleydi ve en fazla da benim gözlemim nacizane yani en fazla etki yaratan ve kelebek etkisi yaratan da zaten bu yol oluyor. Sanatı her alanda kullanmak lazım, özellikle sosyal sorumluluk projelerinde. Çünkü hayata katmak istediğimiz insanlar, iyileştirmek istediğimiz alanlar, özellikle insan işin içinde olduğunda sanat her zaman daha verimli oluyor. Sonuca direkt ulaşıyorsunuz. Olmalı yani, daha çok olmalı. Aktif vatandaşlığın burada önemi çok. Bunu da söylemek istiyorum.
Evet.
Çok müthiş bir örnek aktif vatandaşlığa. Umarım çoğalarak yayılır yani, ne diyeyim.
Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Daha fazla yormayalım.
Niye bana laf sokuyorsun? Tartışmayı bırakın be. Bu kitap çok eski. Burada ne iş var? Daha önce yoktu. Belki Erhan öğretmen bir yerden bulup getirdi, geldiğinde sorarız.
Kendinize güvenin. Bizler yardım için yanınızdayız.
Salur, sen hiç akıllanmayacak mısın? Karşıma çıkaracak başka kimse bulamadın mı? Ne sen ne bir başkası. Buna engel olamayacaksınız.
Hoş geldiniz çocuklar.
Dün sınıfta duyduğum ses bu.
Evet. Bu arada bizden korkmanıza gerek yok. Sakin olun.
Her masal kendi içinde bir hakikati barındırır ve masallar doğruyu gösterme öğretilerine sahiptir.
Senin kötülüklerin bitene kadar.
Kötü mü?
Evet.
Ben mi? Ben kötülük yapmak için çaba sarf etmiyorum bile Salur. Sen acıktın değil mi? Sana bu konuda yardımcı olabilirim. Ama sen de bana yardımcı olacaksın.
Ne istiyorsun?
Ailem, arkadaşlarım. Sakın unutma. Mor Bina önce kalbine sızmak isteyecek. Oradan soğuktan çatlamış dudaklarından kalbine girerek arkadaşlıklarını ve dostluklarını bulacak. Dikkatli ol.
Ayağa kalkamadığında yenilir. Ayağa kalkın. Lütfen ayağa kalkın. İyilik sadece inananlarla kazanılır. Lütfen kazanacağımıza inanın. Biliyorum.
Tamam mı?
Bedava. Hoşça kalın.
Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.